Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
<laughs>
Birlikte.
TikTok hayat hileleri deniyoruz.
Çekeceğiz. Evet arkadaşlar, merhaba.
Evet. Şimdi bekle birazdan.
Şimdi Şevval'le
İlk önce şöyle bir şey yapacağız. Ee, şimdi şu bantın şimdi bunu koparalım.
Arkadaşlar bana bakın.
ne yapıyorsun sana bakalım.
Bak.
Ne yapıyorsun orada? Düşersen görürsün.
Hmm. Yok anne, zaten bantın büyüklüğü bu kadar ki.
Şimal bak o sandalyeden düşersin gene.
Nasıl?
Tamamdır.
Nasıl gibi?
Düşersin gene sandalyeden.
Ben düşmedim ki.
Evet. Arkadaşlar bantlıyorum.
Hadi bakayım. Kapattın mı? Bir tane daha yap.
Hı hı.
Kalın olsun bence.
Aynen, bir de ortasına yapayım.
Evet, kenarlarını iyice tuttur. Bastırma annem, dur.
Şöyle bir de ortasına. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bunun üstünü keçeli kalemle boyayacağız tek tek.
Şimal bastırma. Renk renk
Ben
Ver aşkım.
boyayacağız.
boyayacağım. Ben boyayacağım.
Şimdi bu ne? Bu çok belli olmuyordur. Şunu boyayacağım.
O da sarı. Sarıdan başka renk yok mu yavrum?
Var, dur.
Tamam, sarı da yap da.
Şununla geçeyim de. Ha.
Şu canlı renkleri al dedim sana.
Tamam. Çık hemen.
Boyuyor mu?
Evet.
Çok kameradan görünmüyor.
Aynen.
Ben şunu yapayım ben.
Kırmızı yap, pembe yap.
Aşkım hayır hayır. Böyle tek tek yapacağız, bekle.
Pembe yaptın mı sen ona?
Pembe çizmiyor ha. Tamamdır.
Kırmızı da yap, kırmızı.
Şimdi yeşil.
Mor.
Mor yapayım. Mor belli olur.
Kırmızı yok mu kırmızı?
Kırmızı yok. Bakın.
Dur bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum.
Bakın arkadaşlar.
Evet, böyle rengarenk boyadık bandın üstünü.
Şimdi ışıkları kapatıyoruz.
Şimal lambayı söndür de gel hadi.
Tamam.
Telefonun arka ışığını yak bakayım.
Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bakın.
Hayır.
Nasıl yapacağız?
Üstüne koy, üstüne koy.
Evet.
Uuu, bakın.
Oha! Çok iyi duruyor yalnız.
Gökkuşağı oldu Şimal.
Abi ben bunu odama gece lambası yapacağım.
<laughs> Bak.
<laughs> O çok güzel duruyor.
Evet arkadaşlar. Şimal çık önünden bir dakika anneciğim.
Bakın arkadaşlar.
Bak duvara Şimal rengarenk oldu duvar.
Arkadaşlar çok güzel. Ben bunu gece lambası olarak kullanırım odama.
Dur. Bakayım nasıl yaptık?
Bakın
Bakayım.
Tut, ışığa tutuyorsun.
arkadaşlar. Şu şekil yapıyorsunuz ve duvara tutuyorsunuz ve böyle oluyor.
Telefonun ışığını.
Ben bunu odama gece lambası istiyorum anne. Böyle bir şey istiyorum.
<laughs> Oo, güzel oldu.
Şey, ben senin yanında yatırım gece.
<laughs>
Nasıl?
Oo, duvar.
Anne, ben uyuturum. Anne ben uyuturum.
Şöyle biraz küçültsene. Daha net çıksın. Oo, perdeye tut. Evet evet öyle. Bakın arkadaşlar böyle büyütmek isterseniz de kocaman oluyor.
Bakın arkadaşlar. Bak şöyle. Hah, tut. Böyle tutacağım.
Oo, rengarenk oldu. Bakın arkadaşlar.
Duvara tut.
Oldu.
Hah. Bak.
Huu. Sarı, mor hepsi çıktı.
Şuraya tut şuraya.
Ben burada odamda gece lambası yaparım.
Evet. Başarılı arkadaşlar.
Dur bakın.
Hadi bak.
Evet oldu bu arkadaşlar. Bir diğerine geçiyoruz şimdi.
Işığı açabilirsin şimdi.
Bakayım.
Şimal önüme geçme. Tamam karıştı mı?
Evet.
Şimdi bak ne yapacaksın biliyor musun? O ya benim üstüme niye sürüyorsun? Bir dur çocuğum ya.
Tamamdır. Şimdi batırdım.
Batırdın mı?
Evet, ne yapacağım?
Şimdi bu tarafından üfleyeceksin.
Bu tarafı.
Evet.
Tamam.
Kızım oradan değil, üfle. Balon şey çıkacak. Büyük yap, büyük yap. Yukarı doğru bir daha.
Oo, tamamdır bir daha.
Ha bir de hayır. Sıra bende sıra.
<laughs>
Hazır mısınız arkadaşlar? Dur bekle.
Sıra bende.
Balon.
Sıra bende.
Hı, baloncuk oluyor. Normalde böyle siyah bir şey, beyaz bir duman çıkması lazım ama baloncuk çıkıyor.
Al bakalım. Al. Çabuk çabuk. Çabuk yap. Şimdi kameraya doğru yap.
<laughs> Ya seni yerim ya.
Ver ver. Öyle yapmayacaksın aşkım, bak şöyle.
Bir daha yap.
Hey tamam.
Oo, büyük yap, büyük yap. Şimal, Şimal yakala.
Hazır mısınız arkadaşlar? Bir daha. Olmadı.
Büyük yap, büyük yap. Biraz köpürt.
Tamam.
Islandı mı? Büyük, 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 büyük patladı. Tamam şimdi.
Neyse arkadaşlar, ama bu da başarılı.
Evet, bir diğerine geçiyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şimdi bir diğerine geçtik.
Evet, şimdi şöyle yapıyoruz bunu.
Ne o elindeki? Elindekileri bir söyle.
Islak mendil ve kola kutusunu <laughs> kestik. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ee,
İyice tut kenarlarından sık.
bu arada arkadaşlar bu kola kutusunu keserken eğer yapıyorsanız mutlaka ailenizden izin alın. Değil mi anne? Bir yerlerinizi kesebilirsiniz.
Evet. Şimdi sabunlu su.
Şimdi
<laughs> Gene ışığı kapattı bizimki.
hazır mısınız arkadaşlar?
Işığı kapattı ama dur bekle bir dakika. Şimal ışığı aç. Bir dakika bekle.
Çıkın. Evet arkadaşlar.
Üfle bakayım, köpük yapacağız. Köpük olacak mı bakalım.
Oldu mu?
Olmadı, yapamadın.
Bir dakika, niye olmadı?
Ha, oldu Şevval. Ha, bak dedim ya sana iyice hava aldırmayacaksın. Şimal gördün mü köpüğü?
Ben de yapacağım.
Dur.
<laughs> Hadi Şimal sen oyna köpükle. Şimal'e ver onu. Şimal'e ver oynasın, sen bir daha yap. Aa, arkadaşlar ne güzel köpük oldu.
Al al. Köpüğünü al.
Bir daha batır bence. Köpüğü bitti.
Ben de yapacağım.
Aynen.
Annem sen üfleyemezsin.
Arkadaşlar çok güzel.
Dur.
Hazır mıyız?
Hadi bir, iki, üç üfle. Hava aldırma. Şimal gördün mü köpüğü? Bakın arkadaşlar. <laughs> Nasıl köpük oldu. <laughs> Üfle üfle. Bak. <laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel oldu. Şuna bakın.
<laughs> Şimal kar gibi oldu. <laughs>
Evet. Anne.
Daha çıkıyor ya.
Anne.
<laughs> Üfledin mi her yere?
Anne baloncuk yaptım bak.
Hayır üfledin. Her yer baloncuk oldu.
Ay kolumda bile var.
Şimal daha devam ediyor. Bak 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 Şimal çıkıyor hala. Şimal köpüklere bak. <laughs> Bir sürü her yer köpük oldu.
Arkadaşlar bu da başarılı.
Her yer köpük oldu ya.
Arkadaşlar bu da başarılı.
Yıka hadi ellerini. Bir sonrakine geçiyoruz şimdi. Şimdi bir bardak su al oradan, ben pil alıp geliyorum, tamam mı?
Tamamdır.
Hadi. Hadi bir dakika.
Yani saçının her yeri köpük oldu.
Sen ne yapıyorsun? Ha, sana da oyuncak çıktı. Her yeri köpük etti.
Arkadaşlar saçımız her yerimiz köpük oldu Şimal yüzünden.
<laughs>
Anne saçındaki köpükleri görmen lazım. Hadi arkadaşlar şimdi.
Gidiyor. Tosbağa bak hele masanın üstüne her yeri köpük etti.
Arkadaşlar.
Kız yeter yeter yeter, yüzüme geldi. <laughs>
Telefonda da var.
Şimdi arkadaşlar burada böyle pillerimiz var. Şimdi bu pilin bir şöyle eksi tarafını. Bir dakika.
Bir de artı tarafını karşılıklı tutacakmışsın.
Aynen şu e, şu eksi taraf, evet, bir de artı taraf. Şimdi şu şekilde su dönüyormuş bardakta.
Sonra su dönüyormuş bardakta.
Evet bakıyoruz.
Bakalım. Hani bekliyoruz, hiçbir şey olmuyor.
Anne <laughs> Anne acil şimal çek.
Hani hiçbir şey olmadı.
Çabuk. <laughs>
<laughs> Ya şunun haline bakın ya.
Şimal tekrar banyo yapacaksın herhalde sen.
Şimal yapma anneciğim, banyo yaptı. Bir daha yıkanacak.
Evet.
Ne?
Bir daha yıkanacaksın anneciğim.
Evet, her yerin köpük oldu. Bir daha yıkanman lazım.
Ne?
Şu halini bak. Aynaya git bak haline. Tutuyor musun annem sen?
Evet.
Artıyla eksi değil mi?
Hı hı.
Hani dönmesi lazım arkadaşlar bu suyun. Bardakta.
Al döndü sana. <laughs>
Hani hiç dönmüyor. Bu arada Şimal her yerimizi köpük etti. Her yerimizi. Her yer battı.
Arkadaşlar olmuyor bu.
Olmuyor bu. Yalan.
Yalan. Dıt dıt dıt. Evet arkadaşlar şimdi bir sonraki de şeye geçiyoruz.
Neye?
Şimdi burada böyle poşetin içine girdim.
Şimal de yemek derdinde.
Ve vakumlayacağız, bakalım oluyor muymuş.
Elektrikli süpürgeyle arkadaşlar.
Evet.
Şey hani. Sok annem bakayım.
Bak şuraya.
Kemiğini çıkaracağım.
Sok sok hadi. Sok.
Hava aldırmaman lazım.
Öbür tarafa içine sok. İçine içine. Anne içine sokamıyor ki.
Getir. Basma üstüne anneciğim, üstüne ben bir deneyeyim. Bir dakika, kapatıyorsun, ucunu kapatıyorsun, ucunu kapatıyorsun. Ama oldu gibi. He? Aa, yapıştı. <laughs> Aa, iyice. Dur dur, çekme anneciğim, çekme. Aa, çektin ya. <laughs>
Evet arkadaşlar başarılı.
Biz yerine geçelim o zaman.
Evet arkadaşlar şimdi bu deneyimizde de e, malzemelerimiz şöyle. Bir tane mum, kolonya, limon kolonyası e, ve şimdi bir tane kavanoz ve su tabii ki. Şimdi nasıl anlatacağım bilmiyorum. İzleyin görün. <laughs> Çok karmaşık bir şey çünkü. Şimdi böyle suyumuz var. Suyumuzu buraya...
Önce mumu yerleştirseydin.
Evet arkadaşlar şimdi e, burada mumumuz var. İçinde de su koyuyoruz. Normal bildiğimiz su. Bunun içine kolonya döküyoruz ama kolonya bir dakika. İçinde kalmaması lazım. Sadece böyle dibinde böyle süreceksiniz dibine, her yerine gelecek şekilde. Şimdi bu mumu yakıyoruz ve pat diye koyuyoruz ve oluyormuş. Bakalım.
Ne oluyormuş? Şöyle yan tut da yansın annem. Tamam, yandı. Şimdi ver bana. Koy ortaya tekrar, düşürme ama ha, söner. Evet, bastır öyle biraz. Bırak bakayım düşecek mi?
Tamamdır.
Hadi bismillah. Kapat bakayım kavanozu üstüne sökme.
Anne ben korkuyorum, sen kapat.
<laughs> Hayır, bir şey olmaz, hadi.
<laughs> Tamamdır.
Hadi bismillah, kapat.
Arkadaşlar. Bir, iki,
Düşürme ama muma değdirme. Hadi yavaşça koy, bir şey olmaz.
evet. Ne oldu şu anda?
Hani hiçbir şey olmadı.
Arkadaşlar şu an kolonyayı kurutuyor sadece.
Böyle fokur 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 etmesi lazım da etmedi. Yalanmış demek.
Ya da biz şey yaptık, çok az yaptık. Bakın havasız kaldığı için söndü. Oha, çok iyi kokuyor, kokla.
Birazcık daha kolonya dök de dene bakayım, merak ettim nasıl olacak.
Tamam. Arkadaşlar kolonya.
Şimdi birazcık daha kolonya döktük, tekrar deneyeceğiz. <laughs> Ya biz bunu ya olacağına inanmıştık çünkü.
Evet, yakalım.
Bir daha dene bakayım.
Hmm, yaktım.
Düşürme.
Evet arkadaşlar koyduk. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz, başlıyoruz.
Kapat bakayım. Tam üstünün ortasına gel. Mumu ortasına getir.
Bir dakika ya dur, heyecanlanıyorum.
Hadi. Koyacaksın mı bugün?
Şu, dur bu tarafa çevirsene, şu kağıdı geliyor önüne, görünmüyor. Olmadı. Aa, su doldu.
Vakumlandı lan. Bir şey diyeceğim.
Su doldu, hayır.
Su mu doldu?
Su doldu bak. Bak şişeye.
Oha arkadaşlar demek ki doğruymuş.
Hayır. Şimdi bak önce ne olacaktı biliyor musun? Böyle puf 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 edecekti. Sular yukarıya doğru taşıyor gibi çıkacaktı.
Ama arkadaşlar basınç olduğu için hem kapalı hem de ateş var, basınç olduğu için.
Ama içindeki suyun hepsini bak kavanoza.
Zaten bu deneysel bir şey değil mi anne?
Evet. Hepsini çekti içine.
Evet arkadaşlar bakın burada şu kadarcık bir su kaldı yani.
Bakın hepsini kavanozun içine çekti.
Bakın kavanoz şu an çıkmıyor vakumladı. Şu her yer su.
Çeksene bir çek, çıkacak mı? Aha, boşaldı. Evet.
Yani aslında bunu aynen yüzde elli yüzde elli oldu.
Yüzde elli yüzde elli bu. <laughs>
Fokurdaması lazımdı sadece ama olmadı. Evet şimdi sıradaki deneyimize ışınlanıyoruz.
Geçiyoruz.
Evet arkadaşlar sıradaki deneyimiz için benim odama ışınlandık. Şimdi
Niye acaba? Şu dolabın üstüne bir bakın Allah rızası için.
arkadaşlar şimdi e, bunların hepsi on, yani bunların hepsi olmasa da birkaçı sökülüyor ama diğerlerinin hiçbiri sökülmüyor. Mesela bunu ben ne kadar deneysem de, denediysem deneyeyim hiçbir şekilde sökülmedi. E, ve bunlar sökülmediği için de bakın böyle dolabımda iz bırakıyor ve benim yani e, çok kötü bir şey bu.
Yırtılıyor.
Görüntü, hem görüntü olarak hem de şey olarak çok kötü bir şey.
Niye yaptın o zaman?
Bilmiyorum. O zaman iyi duruyordu benim gözümde.
<laughs>
Arkadaşlar burada dolabın içindekileri ve kapıdakileri de sayarsak, kapılarda, kapıda da var. Oradakileri de sayarsak burada en az yüz elli tane falan vardır. Sticker'ım.
İyi, ne güzel. Şimdi bu stickerlar böyle yaptığımızda bakın arkadaşlar yapışmış çıkmıyor ama saç kurutma makinesini böyle tuttuğumuzda hayır erimiyor.
Çıkmıyor. Çıkmıyor. O makinesiyle ısıttığımızda çıkıyormuş, eriyormuş.
Böyle kendiliğinden kalkıyormuş bunlar, çıkıyormuş yani.
Deneyelim bakalım.
Aç bakayım saç kurutma makinesini.
Bir dakika.
Sesini biraz kıs ama.
Evet, kapıyı kapasana.
Şimal'i uyuttuk da.
Evet, uyanmasını istemiyoruz.
<laughs> Aç hadi. Görünmüyor. Tam üstüne tut, tam üstüne. Şuradan çekeyim. Tam üst, biraz hızlandır bakayım.
Ne?
Hızlandır biraz. İyice ısıt, ısıt, ısıt.
Ha.
İyice yaklaştır.
Tamam deniyoruz. Bakalım çıkıyor mu?
Çıkıyor mu?
Çıkmıyor arkadaşlar, yalan.
Hı?
Çıkmıyor.
Gel bir daha tut bakayım.
Dur.
Bakın. Çıkmıyor. İz bırakıyor yani.
Ha, yok böyle dediğimiz gibi çıkmıyor arkadaşlar. Bakın gene yırtılarak çıkıyor.
Evet.
Neymiş o zaman?
Yalan.
Yalan.
Evet arkadaşlar, e, böyle sonuna geldik. Hilelerimizin bu şekildeydi. E, o zaman kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.